Hepinize merhaba canım öğrencilerim. Ben Vesile Öğretmen. Sevgili 5. sınıflarım. 5. sınıf matematik 1. dönem 2. yazılı 4. senaryo ile karşınızdayım. Arkadaşlar açıklamalar kısmından PDF'e ulaşabilirsiniz. Hemen ilk soruyla başlayalım. Ceylin şekilde de gösterildiği gibi kare bir kağıdı tam köşegeninden kesmiştir. Elinde iki adet eş şekil oluşmuştur. Buna göre oluşan eş şekille ilgili aşağıdaki soruları cevaplandırınız demiş. Şimdi arkadaşlar ben karenin eğer tam köşegeninden kesersem oluşacak şekil arkadaşlar üçgendir. Üçgendir. Zaten şekilden de çok rahat bir şekilde görüyoruz. O zaman çokgenimin ismi nedir arkadaşlar? Üçgendir. Kenar sayım 1, 2, 3 tanedir. Zaten adı üstünde. Köşe sayım arkadaşlar her zaman aynıdır kenar sayısı ile köşe sayısı 1, 2, 3 tanedir. Yine köşegen sayım, köşegen neydi arkadaşlar? Köşeden köşeyi çizilendi ama komşu köşelere gidemeyecektim. O zaman burada şimdi buna gitsem bu komşu, buna gitsem bu komşu, o zaman köşegenim yoktur diyeceğim. Tamam. Yani üçgenimin köşegenleri yoktur. Bunu daha önceki senaryolarda konuşmuştuk. Mesela karenin arkadaşlar iki tane köşegeni vardır. İşte bir beşgenin, bu bir beşgen tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5 tane vardır arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Ha, bunların belli bir kuralı yok. Yani şu anlık bilmeyeceksiniz. Ama sayılarını tek tek çizerek bulabilirsiniz. Tamam mı? Zaten size daha fazla büyük sayılar vermezler. Aşağıda geometri tahtasında oluşturulan üçgenlerin açılarına göre çeşitlerini üçgenlerin altlarına verilen noktalı yerlere yazınız diye sorduk. Arkadaşlar bunları neye göre sınıflandırmamızı istemiş bu sefer? Açılarına göre sınıflandırmamızı istemiş. Açılarına göre nedir diye soracak olursam size ne vardı arkadaşlar? Dik açılı üçgenlerimiz vardı. Geniş açılı üçgenlerimiz vardı. Ve dar açılı üçgenlerimiz vardı hatırlayacak olursanız arkadaşlar. Acaba dar mı dik mi geniş mi nasıl karar veriyordum? Dik açı varsa arkadaşlar üçgenimde bir adet dik açı olduğunda ben ona dik açılı üçgen diyordum. Dik açı kaç dereceydi? 90 dereceydi. Geniş açılı nasıl yorum yapıyordum arkadaşlar? Bir tane açım geniş açı yani 90 dereceden büyük olursa ben buna geniş diyordum. Dar açılı da tüm açılarımın arkadaşlar 90 dereceden küçük yani hepsinin dar olması anlamına geliyordu. İlkine baktığımda bakın ben burada bir şey gördüm. Bu bir dik üçgendir. Dik açılı üçgen diye söyleyebiliriz. Baktım. Dar, dar, dar. O zaman dar açılı üçgen diyeceğim. Arkadaşlar dikkat edin. Dar, dar ama bakın burası geniş olduğu için zaten bir tane geniş olması yetiyor. Diğer türlü bir üçgen oluşturamam zaten. Buraya da ne diyeceğim? Geniş açılı üçgen diyeceğim. Baktım dar, dar. Aha diki buldum. O yüzden dik açılı üçgen diyeceğim.
Baktım dar, dar, geniş açılı. Geniş olduğunu nasıl anladım arkadaşlar? Eğer dik olsaydı böyle olurdu. Dikten daha büyük olduğu için buna da geniş açılı üçgen diyeceğim. Tamam. Devam. Devam edelim. Tabloda bazı ülkelerin nüfus sayıları verilmiştir. Ülkelerin nüfus sayılarının okunuşlarını tabloya verilen alana yazınız demişiz. Evet. İlk ile başlayalım. Şu ıhlamur ağacı rengini al. Ihlamur ağacı yeşil rengini alacağım. Çin'e baktığımda arkadaşlar baktım pıt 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 pıt. O zaman 9 tane sıfırım var gibi düşünebilirsiniz veya 3, 6, 9 basamaktan fazla olduğu için milyar. O zaman 1 milyar 409 milyon. Tabii bunlar ayrı yazılır. Türkçe'de dikkat. 409 million. Baktım 670 bin. Sığmayacak. 670 bin. Bitti. Amerika. Baktım. Nedir arkadaşlar? Milyon, binler, birler. O zaman 336 million, <laughs> milyon, 981 bin 3 386. Helal, sığdırdık. Geldim Türkiye'mizi kırmızıyla yazalım. 85 million, 85 milyon 372 2 bin 377. Monaco 39.150. 39.150. Okey? 1 milyar 409 milyon 670 bin. 336 milyon 981 bin 386. Türkiye'miz. Türkiye'm. 85 milyon 372 bin 377. Monaco. 39 bin 150. Bitti. Tamam. Geç. Geçiyorum.
8 çözümleyiniz. 8 milyar 6 milyon 53 bin 710'u çözümleyeceğiz. Hadi bakalım. Oh. 8 milyar dediğim için ve milyarlar basamağında olduğu için şöyle yazacağım. 8 çarpı ne yazacağım arkadaşlar? 1 milyar. Yani 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Devam. Artı. Net görmeniz için çok ayrı yazıyorum. 6 milyon. O zaman parantez açtım. 6 çarpı 1 milyon. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Devam. Artı 53, yani şuraya yazacağım. Nedir? 5 çarpı 10 bin olduğu için 10 bin. 10 bin. Artı, sığdıramayacağım için şuradan devam ediyorum. 3 çarpı 1000. 1, 2, 3. 3000. Artı 7 çarpı 100, yani 100, 700. Artı 10. Yani 1 çarpı 10. Tamam. Sıkıntı yok. Sıfırları yazmıyorum. Onların basamak değerleri sıfırdır. Şöyle de çözümleyebilirsiniz. Hemen onu göstereyim. 8 milyar artı 6 milyon, yani hangisini isterse öğretmeniniz, artı 50 bin artı 3 bin artı 700 artı 10. Tamam. Aynı şeydir. Hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Devam ediyorum. 5. sorumla. Bir miktar zeytinyağı 13 litrelik şişelere tam doldurulduğunda 38 şişe tam doluyor ve bir miktar zeytinyağı artıyor. Başlangıçtaki zeytinyağının bir doğal sayı eşit olduğu bilinmektedir. Buna göre başlangıçtaki miktar en az kaç litre olabilir diyor. Arkadaşlar güzel bir soru, aman dikkat. İzninizle. Çay içeceğim çünkü boğazım dehşet ağrıyor. Çünkü bu benim en az 9. 10. videom oldu. Sadece bugün çektiğim. Sizin için yazılınıza yetiştirmeye çalışıyorum. Şimdi bir miktar zeytinyağı varmış ve 13 litrelik şişeleri tam dolduruyormuş. 38 şişe tam doluyormuş. 13 litrelik şişeler, bakın 38 tane şişe düşünün. Burada 38 tane şişe var, tamam mı? Ve her biri 13 litreymiş. Burası 13 litre, burası 13 litre. O zaman tamamı ne kadar alır arkadaşlar? 13 ile 38'i çarparım. 8 kere 3 24. Elde var 2. 8 ile 1'i çarptım 1. 2 ekledim 11. 3 kere 3 9. 3 ile 1'i çarptım 3. Topladığımda 4. 9 ile 1'i topladım. Onun sıfırı elde var 1. 3, 4, 5. Yani 504 litre. Şimdi arkadaşlar normalde 504 litre olabilir diyeceğim. Ancak işlem hatası mı yaptık ya? Bir saniye. Şurada 38 ile 13'ü bir daha bir çarpalım. 24, 9. Nerede hata yaptık? 38'e 13'ü çarpıyoruz aslında.
11, 8, 3. He, şurada minik bir hata yapmışız arkadaşlar. 4 olacak. Tamam. İşlem hatası yaptık, hemen düzelttik. 494 litre. Değil mi? Aynen. Şimdi normalde arkadaşlar 494 litreyi tam olarak doldurduğumuzu varsayalım. Tamam. Ve bir miktar zeytinyağı artmış. Ve bir doğal sayı olduğu için ben buraya başlangıçtaki miktar diyelim. Eğer ki arkadaşlar hiç artmasaydı şunu diyecektim. 494 litre diyecektim. Ama bir miktar arttığı için ve de bu bir doğal sayı olduğu için 494 ifadesine 1 eklerim. Cevabım 495 litre olur arkadaşlar. Tamam mı? Anlaştık mı? Devam o zaman. Büyük piramit bir ana kayanın üzerine inşa edilmiştir. Yapı yaklaşık 2 milyon kireç taşı yani taş bloktan oluşuyormuş. Büyük piramitlerin inşası sırasında yaklaşık 20 bin işçinin çalıştığı tahmin ediliyormuş. Her işçi eşit sayıda kireç taşı taşıdığına göre bir işçi kaç kireç taşı taşımış olduğunu bulunuz. Arkadaşlar geldik bu soruya. Şimdi hemen şöyle düşünebilirsiniz. 2 milyon kireç taşım varmış. 2 milyon. Ve ben bu ifadeyi kime böleceğim? Ve her bir işçi eşit taşıyacağı için işçi sayısına böleceğim. Yani 20 bine böleceğim. Buradan ne olur arkadaşlar? Ben kolay bir şekilde bölme işlemi yapabiliyorum. Ne yapabiliyordum kolay bölme işleminde? Sıfırları bu şekilde hatırladık mı? Evet. 2, yani yapmam gereken işlem şu oldu. 200'ü artık 2'ye böleceğim. 200'ü 2'ye böldüğümde cevabım nedir? 100 işçi. Pardon, 100 kireç taşı diyelim. Yani bir tane işçim arkadaşlar 100 tane kireç taşı taşımıştır diyeceğiz. Tamam. Devam. Geldim 7. soruya. Son 10 yılda yaklaşık 45.485 buzdağı kadar alan yok oldu. Sadece bu yıl ise erime hızı artarak 51.373 buzdağı kadar alan daha eridi. Buna göre eriyen toplam alan kaç buzdağı büyüklüğünde olduğunu bulunuz diye sormuşuz. Arkadaşlar şöyle düşünün. Yaklaşık 10 yılda 45.485, sadece bu yıl işte çok ciddi bir oran maalesef 51.375 erimiş. O zaman ben bunları ne yapmam lazım? Toplamam lazım. 45.485 ifadesiyle 51.373 ifadesini ne yapayım? Toplayayım. 5 ile 3'ü topladım 8. 8 ile 7'yi topladım 15. 15'in 5'i elde var 1. 4 ile 3'ü topladım 7. Bir de elde 8.
5 ile 1'i topladım 6, 5 ile 4'ü topladım 9. Yani 96.858 buz dağın büyüklüğü diyelim. Büyüklüğünde alan. Alan. Evet. Cevabımız budur. Tamam. Evet. Son sorumuzdayız. Çevre uzunluğu 48 santim olan bir eşkenar üçgenin her bir kenar uzunluğu 5 santim arttırılırsa oluşan yeni eşkenar üçgenin çevre uzunluğunun kaç santimetre olacağını bulunuz diye sorduk. Arkadaşlar şimdi çevre uzun her zaman kare mi yapmak zorundayız? Hayır, tabii ki böyle <laughs> sorularda sorabiliriz. Şimdi arkadaşlar çevre uzunluğum neymiş? 48 santimmiş ve bu bir eşkenar üçgense kare gibi düşünün. Kare neydi? Tüm kenarları eşit olan bir çokgen, düzgün bir çokgendi. Eşkenar üçgen de aynı şekilde tüm kenar uzunlukları eşit olan düzgün bir çokgendir. Yani yapmam gereken şey 48 ifadesini 3'e bölmek çünkü ben bir kenarını merak ediyorum. 4'ün içinde 3 bir kere var. 3'ü çıkarttığımda nedir? 18 kalır. 18'in içinde 3 6 kere, 6 kere 3 18'dir cevabım. Tamam. Yani burası neymiş? 16 santim. Bir kenarını buldum. Şu anki haliyle böyle. Eğer diyor her biri 5 santim uzatılırsa diyor. Ne yaparım? Yapmam gereken şey şu. 16 ile önce bir 3'ü pardon 5'i toplayayım. 16 ile 5'i topladım 21 santim. Olan şey şu oldu. Artık yeni çevrelerim bir tanesi 21 santim, bir tanesi 21 santim, bir tanesi 21 santim oldu. Artık bunlar eski oldu. Üstünü çizmeyeyim ama siz beni anladınız. Eşkenar üçgen dediği için 21 ile ne yaparım? 3'ü çarparsam çevreyi bulurum. 3 ile 1'i çarptım 3, 2 ile 3'ü çarptım 6. Yani cevabım neymiş arkadaşlar? Yeni çevre uzunluğu 63 santimetre olarak buluruz. Anlaştık mı? Anlaştık. Evet sevgili 5. sınıflarım. Böylelikle bu senaryomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki senaryoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sınavlarınıza başarılar diliyorum. Diğer senaryolara kesinlikle göz atmayı ihmal etmeyin. Çünkü benzer öğrenme çıktıları var. Sadece soruların sayıları biraz farklı oluyor. Kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Sınavlarınızda başarılar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.